Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun efendim. E, lojistiği konuşacağız. Tabii lojistikte de yeni gelişmeleri takip ediyoruz. E, Birçok teknolojik e, gelişme e, sisteme, sektöre aktarılıyor. Bu bağlamda da e, yapay zekanın etkisi de oldukça önemli ama e, şimdi önce bir salgın sürecini sormak isterim. Salgın sürecinde özellikle bu teknolojik e, girişimlere, çalışmalara daha fazla ihtiyaç duyuldu mu? Nasıl bir süreçten geçti lojistik sektörü?
Tabii teşekkür ederim zamanınız için. Şimdi öncelikle aslında pandemi sürecindeki e, problemi kısaca bir e, tanımlamak istiyorum. E, sonrasındaki pandemide yapılan yatırımları ve verimlilikleri de kısaca bahsedeceğim. Şimdi pandemideki değişiklikler tabii biliyorsunuz sağlıklı çalışanlar, sağlıklı müşteriler her ne kadar önemli olsa da ki en önemli faktördür bu. Ham maddeye erişim zorlaştı. Ödeme dengesindeki e, nakit akışı problemleri, dengeler bozuldu, problemler oluştu. Hatta bunlara bağlı olarak üretim maliyetlerinde artış oldu. Yani <clears throat> özellikle yurt dışına bağlı olan e, üretimini ona bağlı e, bulunduran firmalarda en büyük problem üretim maliyetlerindeki artış oldu. Nerede oldu? Ham madde fiyatların dalgalanması. Peki e, bizler ya da diğer firmalar bunlara e, ne kadar fazla e, hazırdı ya da e, bu şok etkiden ne kadar çıktı? Kısaca onu anlatacağım biraz. Ee, özellikle bu e, şoku e, kendinden hızlıca atabilen firmalar da en fazla teknolojik açıdan yatırım yapabilen firmalar. Sonuçta e, bu bilinmeyen bir süreçti. Yaklaşık bir buçuk yıldır, hatta bazı ülkelerde neredeyse iki yıla dayalı e, bir süresi var. Fakat tedarik zincirinde neler yapıldı, neler yapılması lazım, hatta çözüm önerileri neler e, olması lazım? Kısaca anlatmak istiyorum. Burada en önemli faktör uçtan uca dijitalizasyon yatırımın bir firmaya yapılması. Bu teknolojik açıdan bir firmayı e, artı bir değer kazandırmakla birlikte aslında hem müşterilerine hem de tedarikçilerine de bir değer yaratacak, bir örnek olacak. Sosyal açıdan ise sağlık biliyorsunuz çok önemli. Yani en büyük e, önemli olan konu şu an için sağlık. Sağlık çok önemli olduğunda korunma önlemleri de teşvik edilerek çalışanların bol iletişimiyle birlikte verimliliği arttırılması. Bu çok güzel örnekler de oldu Türkiye'de. Çok kaliteli örnekler yapıldı ve e, bunların tüm bu çalışanlarla bol iletişimin sağlanması süreçlerindeki verimliliği arttırdı tabii ki. Ve e, aynı zamanda e, bu sosyal etkinin en büyük faydası ise tabii e, sadakati arttırmakta. Tabii e, burada kısaca şunu anlatmak istiyorum. Yani tasarruf, verimlilik, e, teknolojik kazanım özellikle tedarik zincirinde en, en büyük faydayı yaratıyor. Biz firma olarak ne yapıyoruz? Yani SmartOpt olarak bu faydayı nasıl bir e, bakış açısı getiriyoruz? Biz Nasıl farklılık yaratıyoruz ve geliştirdiğimiz, yüzde yüz kendimiz geliştirdiğimiz algoritma ve yazılımlarla bu alana nasıl odaklanıyoruz? Kısaca ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi tedarik zinciri dediğimiz zaman aslında bakarsanız her alanı kapsıyor. Yani tedarik zincirindeki değişkenliği anında yakalayan ve bu değişkenlik, değişkenliklere göre tüm tedarik zincirinin uçtan uca değişkenlik ve dinamik yapı içerisinde yapay zeka, makine öğrenme ve optimizasyonla çözen derin teknoloji firmasıyız biz SmartOpt olarak. Peki biz nasıl fayda yapıyoruz? Ne katkı sağlıyoruz? Biraz önce bahsettiğim gibi biliyorsunuz ham madde fiyatlarının artması, belirsizliğin biliniyor olmaması ve bu belirsizliğin içinde de, bu dönemin içinde de yapılabileceklerin sınırlı ama teknolojik anlamda da uçtan uca e, sonsuz bir şekilde olması büyük bir fayda. Bunu hepimiz görüyoruz. Biz tedarik zincirinde oluşan tüm bu belirsizliği çok yüksek doğrulukla tahmin eden bir firmayız. Bunu yaparken istatistiksel öğrenme, makine öğrenmesi ve yapay zekayı bütüncül olarak kullanıyoruz. Yani biraz önce bahsettiğim gibi tüm model ve algoritmalar kendimizde olduğu için farklı çözümlere, müşterilerin farklı isteklerine göre anında hızlı cevap veriyoruz. Çünkü model ve algoritmalar otomatik olarak kendilerini güncelleniyor. Peki burada aslında çok fazla olabildiğince teknik terim kullanmamaya çalışıyorum. Fakat e, tedarik zincirinde e, bu talep tahmini, fiyat tahmini neden önemli? Hatta bunlara bağlı olarak diyelim ki bir firmanın bir planlama ağında yurt dışında ya da yurt içinde bir e, yeni farklı bir depo ya da yeni bir farklı e, fabrika açacak. Bunu biz nasıl katkı sunuyoruz? Artı bir değerimiz orada ne oluyor? Planlama, tedarik ağı tasar, tasarımı ve güncellemesi yapıyoruz. Nasıl? Ee, örneğin bir firmada yeni bir ürünü piyasaya sunacak veya yeni bir pazara açılacak. Bu durumda birbirleriyle ilintili çok sayıda tedarik zinciri tasarımı ve güncelleme kararı vermesi gerekiyor. Ve aslında müşteri kendisine şunu soruyor ki bizim en verimli olarak cevapladığımız sorular da bu sorular. Hangi miktarda, hangi fiyatta satış yapılacak?
Evet.
Ham maddeler nasıl ve nereden getirilecek? Yeni pazarda, bu yurt içi olabilir, yurt dışı olabilir. Yeni pazarda hangi fonksiyonlar olmalı? Depo mu, dağıtım mı, gümrükleme mi, satış noktaları? Kapasiteler ne, ne oranda olmalı? Ne kadar üretmeli? Hangi pazara ne kadar ürün gönderilmeli ve mevsimsellik olarak, biliyorsunuz mevsimsel değişkenlik çok önemli. Talep tahmininde özellikle. Bu değişkenlikler firmayı nasıl etkiler? Hatta tedarik zincirinin olmazsa olmazı ürünleri nasıl göndermeli? Hangi ulaşım moduyla? Demiryolu olur, deniz yolu olur, karayolu, hava yolu ya da çok modlu olur. Yani demir yolundan deniz yoluna, hatta hava yoluna aktarmak.
Evet.
Biraz önce bahsettiğim gibi biz bir firmanın Tedarik zinciri ve stratejik karar sürecinde A noktasından B noktasına en verimli şekilde nasıl ilerlemeli, alacağı kadar ne kadar sürdürülebilir olacağı noktasında stratejik ortak oluyoruz.
Peki Soner Bey, sizler e, tedarik e, yöntemlerini geliştiriyorsunuz. Bu alanda aslında e, önemli çözüm önerileri var. E, tabii ekonomi tarafında baktığımızda katkıları da çok büyük, o da yadsınamaz. E, şimdi biraz geçmişe gidelim. Şimdi geçmişte dediğiniz teknolojiye yatırım yapanlar aslında bu olağanüstü durumda e, avantaj yakaladılar. Yani ne kadar çok teknolojiye yatırım yaparsak o kadar çok bu salgın sürecinde e, kazandık. Peki bundan sonra e, şirketler sizce e, burada tedarik sürecinin aksamaması için bu yatırımlarını devam ettirirler mi? Bundan sonraki süreçte algı ne yönde olacak?
Şimdi özellikle pandemi sürecinde biraz daha farkındalık yaratıldı tüm dünyada. Yani burada e, yapay zeka, makine öğrenmesi, hatta optimizasyona bakış açısı da değişti, fark edildi. Çünkü bakın e, kavramları kısaca anlatmak gerekirse bir bilgisayarın veya ona bağlı donanım bir insan gibi düşünmesini sağlayarak faaliyetlerini insanlara bizlere benzer çözme yeteneğine, kabiliyetine sahip olması yapay zeka. Ve makine öğrenimi ise verilerden, yani müşterinin sağladığı verilerden sağlayan bir e, öğrenmesini sağlayan bir yapay zeka biçimde. Şimdi bu iki kavramı firmalar şu an çok fazla, çok verimli bir şekilde yönetmeye çalışıyor. Aynı zamanda tedarik zincirine baktığımız zaman gelişen yeni teknolojilerle birlikte, yeni sunulan opsiyonlarla birlikte ve müşterinin biraz önce bahsettiğim gibi uçtan uca tüm değerleri katarak sağlık çalışanlarını, pardon yani e, çalışanların sağlıklarını, sonrasında e, çalışanların sadakatini tüm uçtan uca bakmak gerekirse teknolojiyi ne kadar adapte edebilirse bir firma o kadar verimli oluyor. Çünkü burada karar mekanizması bütüncül olarak tek bir sistemden yönetiliyor. Tek bir sistemden yönetildiği zaman burada e, muallakta kalınan herhangi bir konu olmuyor. Bilgi ve donanım çok fazla zaman kaybedilmeden o an işlenebiliyor ve sonrasında çözüm bulunabiliyor. Özellikle teknolojiye bu alandan bakıp uçtan uca e, çözüm sağlaması için firmasına değer katan, değer yaratan birçok e, yazılımı adapte eden firmalar tabii ki e, çok fazla hali hazırda e, yazılımlarıyla, yarattıkları değerle, algoritmalarıyla yol aldılar. Almaya da devam ediyorlar. Aynı zamanda bu süreçten, pandemiden de bir öğrenim sağlanıyor şu an. Ve öğrenim de ileride mutlaka herkese destek olacaktır ve yardımcı, yardımcı olacaktır.
Peki Soner Bey, yeni yöntemler, yeni teknikler ne olacak? Şöyle biraz örneklendirelim önümüzdeki süreçte kullanılacak lojistik anlamında.
Şimdi e, çok güzel soru. Şimdi özellikle burada e, lojistikte en büyük problem tabii e, ham maddeye erişimin zorlaşması. Bu ham maddeye erişimin bu kadar zorlanış, zorlaşırken e, aynı zamanda maliyet artışlarının da olması. E tabii bunlar da ödeme dengesini bozuyor. Bunlara bağlı olarak bir tek bir bütüncül bir e, uygulamanın, bir tool'un, bir uygulamanın bütüncül olarak A'dan Z'ye her noktayı, tüm bu bahsettiklerimi şok etkisi bir daha yaşamaması için ham maddeye erişimin, ödeme dengesinin, maliyetlerin tek bir alanda görebileceği ekranlarla çalışıyor olması ve planlıyor olması, bunları da biraz önce bahsettiğim gibi firmanın ham maddelerini ve son ürününü talep tahmini yapıyor olmasıyla birlikte herhangi bir sıkıntı yaşayacağı öngörülmeyecek. Hatta e, yaşayacağı sıkıntılardan da, geçmişte yaşadığı sıkıntılardan da öğrendiği için nasıl hareket etmesi, nasıl geliştiriyor olması da e, burada çok daha e, verimli olacak, çok da iyi sonuç e, çıkartacak burada.
Peki şimdi e, biraz daha avantajlarından bahsedelim. E, firmalara sağladığınız, sunduğunuz yeni yöntemler, yeni teknikler var. Bu anlamda çalışmalarınızı her geçen gün sizler de geliştiriyorsunuz. E, farklı sistemlerde e, beraberinde geliyor ama e, avantajlarından bahsedecek olursak ekonomik anlamda elbette maliyetleri düşürme noktasında e, sağladığını biliyoruz ama onun ötesinde neler var?
Şimdi burada en önemli avantaj bir kere e, merkezi yönetim sistemine teknolojik olarak adapte etmek. Yani sizin bir şirketiniz olabilir, o şirkette e, elli tane depo olabilir. Fakat bu elli depoyu depo bazlı yönetmektense merkezden yönetmek, deponun e, süreçlerini ona göre adapte etmek ki farklı kazanımlar e, depo bazlı, lojistik anlamında, bölgesel anlamda farklılıklar olur. Burada en önemli bizim yaptığımız çalışmalardan e, şu ana kadar edindiğimiz tecrübelere göre, yaptığımız tüm müşterilerden çalışmalara göre tasarrufları yaklaşık yüzde yirmi beş tasarruf sağladığını görüyoruz. Özellikle bu tasarrufun tüm tedarik zincirine uçtan uca yapılmasıyla birlikte hem verimlilik artacak, hem firmaya teknolojik kazanım, altyapı sunulacak, hem de tasarrufu uçtan uca. Hatta bu tasarruf sağlanırken şöyle bir karar da verecek. E, stratejik ortak olarak biz şunu da göstermiş olacağız bir firmaya. Bir depo ya da fabrika nerede kurulmalı? O, o noktadan başka noktaya aktarım nasıl yapılmalı? Hangi mod kullanılmalı? Karayolu, deniz yolu ya da hava yolu ya da bunların hepsi nasıl kullanılarak E, tedariği de ham madde noktasından nasıl alınmalı gibi e, en büyük tasarruf burada sağlanacak. Çünkü tedarik zincirinde en büyük sıkıntı şu an için her ne kadar belirsizlik, problem olsa da e, teknolojik altyapının sınırsı, sınırlı olması. Yani müşterilerin hali hazırda, depoların, firmaların hali hazırda bu sınırlı yapıya erişmekte biraz çekingen yaklaşmaları. Bunun için çok güzel örnekler var. Dünyada başarılmış örnekler var. Bunlar mutlaka incelenmeli ve bizim sağladığımız tasarruflar, sağladığımız teknolojik farkındalıklar da bunlara çok büyük değer katıyor. Bir de şunu söyleyeceğim. Biraz önce bahsettiğim gibi firmalara biz çalışma yaparken bizim en büyük artılarımızdan tedarik zincirindeki optimizasyonları bahsederken aynı zamanda en büyük artımızdan bir tanesi de biz herhangi bir kütüphane kullanarak bir yazılımı destekliyor ya da geliştirmiyoruz. Kendi yaptığımız yazılımlarla o firmaya adapte olduğumuz için bir hızlı oluyor. İki, çok hızlı anında tasarruf etme şansı oluyor. Üçüncüsü ise tasarruf ettiği şekli diğer işlere, burada ham madde tedariği alan firma olabilir, son tüketici olabilir. Bunlara da sirayet ettirerek bütüncül olarak yönetmesi oluyor. Bizim sağladığımız en büyük tasarruf ise zaman ve nakit tasarrufu oluyor burada.
Peki Soner Bey, aslında e, genel anlamda sektörün büyümesine de katkı sağlayacak gibi duruyor. Sürdürülebilir bir büyümeye sahip olunca, yani bu e, türlü teknolojik yatırımlara, akıllı sistemlere yatırım yapmayanların sisteme, sistem dışında kalacağı gözüküyor gibi ama e, ne dersiniz, buna katılır mısınız? E, nasıl bir büyüme sağlanır bu türlü yatırımlar beraberinde?
Şimdi e, çok iyi bahsettiniz. E, bu sistemlere ne kadar adapte olabilen, ne kadar bu sistemler üzerinde çalışabilen firmalar varsa hali hazırda geliştirdikleri teknolojiyle o kadar yol alacaklar. Fakat burada önemli olan e, konu şu: reel anlamda o firmayla e, değer üretirken tedarik zincirindeki bu talep olsun, fiyat olsun, hatta aktarma noktaları olsun. Bu alanda bu noktalara tamamen uçtan uca bakılması gerekiyor. Sadece mod, modül bazlı değil de yani A noktasından B noktasına gidecek bir aracın sevkiyat esnasında e, gümrükleme operasyonlarına dahil tüm detayları tek bir noktada yönetiliyor olması ve şu an yöneten firmaların da bir sonrakinde bu yönettiği kazanımlardan adapte ederek, yeni sistemlerini geliştirerek, e, çünkü şunu da söylemem lazım, her firmanın e, kapasitesi ya da her firmanın dinamiği de kendi ürünleriyle ve tedarik ağıyla doğru orantılı oluyor. Yani farklı olabiliyor. Bu farklı oranlara, farklılıklara da anında çözüm sunuyor olmak e, o firmanın en büyük kazancı olacaktır. Çünkü tedarik zincirine baktığınız zaman aslında çok fazla, e, çok değerli e, ama olabildiğince fazla önem veriliyor şu an. Fakat en büyük korku da şu oluyor.
Bu ürün benim e, organizasyonuma çok rahatlıkla adapte edilebilecek. Bunun en büyük e, faydasını bizim sunduğumuz ürünlerle biz başladığımız anda, ürünü adapte ettiğimiz anda, tedarik zinciriyle e, çalıştığımız anda çok rahatlıkla gösterebiliyoruz.
Peki. Soner Bey, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Evet efendim, teknolojik gelişmeleri konuştuk. SmartOpt kurucu ortağı ve genel müdür Soner Baburoğlu bizlerle birlikteydi.